Esiyor kavak yelleri başımda, dostlarım da var aşkın yanında, hayatımda geçiyor zaman acımasız dönmez geri, umudum masallardaki gibi sevse beni.
Efe?
Buyurun benim.
Aferin ya. Ya kaç gündür çok merak ettim. İyi misin?
İyiyim iyiyim, merak etme. Asli sen neredesin?
Ben Urla'dayım.
Neredesin?
Burada.
Senin ne işin var burada ya?
Asıl senin ne işin var burada? Ya kaç gündür öldüm meraktan. Nerede, ne yapıyor diye.
Boş ver canım, merak etme. İyiyim ben. Asli, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Dur, önce ben söyleyeyim, yoksa bir daha bu cesareti bulamayabilirim. Asli ben sana aşığım. Hem de deliler gibi aşığım. İşte bu kadar basit. Efe, hayatında ilk defa önce kendini düşün. Bırak başka.